Selam arkadaşlar, Mucize Yumak YouTube kanalındasınız. Hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Bugün sizlere çokça sormuş olduğunuz, bu aralar Instagram'da çokça ördüğüm, sipariş aldığım bir battaniye motifiyle geldim. Ayçiçek motifi. Ayçiçek motifinin birkaç farklı versiyonları var arkadaşlar. Ben de daha önce videosunu çekmiştim ama bu türden çekmemiştim. Bu daha çok hoşuma gitmeye başladı. Son zamanlarda bununla çalışır oldum. O yüzden bütün detaylarıyla, püf noktalarıyla aslında çok kolay bir motif. Herkesin gerçekten örebileceği bir motif. Sadece birkaç ufak püf noktalarıyla çok daha güzel yapıyoruz motifimizi. Şu anda hiçbir ütü yok ya da herhangi bir o ahşap bloklara falan da koymadım. Hani düzleştirmek için koyuluyor. Sadece sayılarını düzgün yaptığım için daha düzgün, hoş bir motif elde etmiş oldum. Hemen ipimde kullandım, onu gösteriyorum. Alize Baby Best, Nako'nun Elite Baby'si de olur. Yani ben bunları sürekli kullanıyorum. Aslında tabii ki birçok ip olur. 3, 3,5, 4 milim örebileceğiniz ya da belki aslında bununla sınırlı kalmaması gerekiyor. Belki çok kalın bir proje yapacaksınız. Atkı mesela, uzun uzun atkılar yapılıyor. Bu ara çok moda, artık kış geliyor şimdi. Atkı modelleri çıkmaya başladı. Kalın iplerle şahane bir şey olur yani, kocaman kocaman şöyle sıralayıp birleştirip örebilirsiniz. O yüzden ben bunlarla kısıtlı kalmanızı istemem. Ama benim ördüğüm 3,5 milim tığ ve Alize Baby Best. Nako Elite Baby'de kullandığım oldu aralarda. Hemen şunu belki resmini çekmek isterseniz 161 color'ı. Pembesi çok tatlı bir pembeydi. Hemen şimdi yapımına başlayalım. Hemen şöyle açık renk bir ipimle başlayacağım. 3,5 milimde tığım var. Taş rengi diye geçiyor arkadaşlar. Şöyle yine rengini belki kaydetmek isterseniz Color 599 numarası. Şu kısım değil, şuraya bakıyoruz. Güzel bir renk bence, hoş bir renk. Şöyle içinden de almıştım ipimi. Hemen başlayalım sihirli halka yapımıyla. Sihirli halkayı nasıl yapıyorduk? Baş parmağıma şöyle bir defa doluyorum. Arkadan da tutuyorum ipimi. Tığımı geçirdim ve buradan aldım, çıkardım. 1, 2. Bakın gevşek iki tane zincir çektim. Üzerine aldım. İkili trabzan yapacağız. İkili trabzan neydi? Önce ilk ikisini, sonra diğer ikisini çıkardım. Şimdi şu kısım önemli. Burayı hafif çekeceğim ki bu ipim kaybolmasın oradan, çıkmasın. İlk çektiğim zinciri de sayacağım arkadaşlar. 1, 2'deyiz şu anda. Toplam 16 tane olana kadar önce ikisini, sonra diğer ikisini. Üzerine aldım. Buradan geçirdim tığımı. İpimi aldım. 1, 2, 3 tane var tığımda. Önce ilk ikisini çıkarıyorum. Sonra diğer ikisini. Bu bizim ikili trabzanımız. 1, 2, 3, 4. Şimdi hızlıca 16 tane yapıp döneceğim. 16 trabzanımı yaptım arkadaşlar. Şimdi hiç dokunmadım bakın ipine, siz de görün diye. Şuradan ipimi çıkarıp bu ipimi sıkıca çekeceğim.
Yani o halkayı şöyle yok ettik. Şimdi ilk çektiğimiz şöyle iki tane zincirim vardı. İkisinin arasından şöyle kaydırma yöntemiyle önce ipimi, tığımı geçirdim buradan. Buradan çektim. Şimdi bunun içinden de çıkaracağım. Direkt kaydırma yöntemi diyoruz buna. Direkt çektim, çıkardım. Şimdi burada ipimi kesiyorum. Hiç burada zincir falan çekmeme gerek yok. Şöyle çıkarıyorum. Şimdi burada hemen vakit kaybetmeden arkadan şöyle ipimi gezdireceğim. Bir tane de düğüm atacağım ki açılma vesaire olmasın. Bu şekilde. Şimdi diğer rengime geçiyorum. Diğer rengimiz ne olsun? Sarı olsun. Hemen sarıdan da. Sarının rengini de kodunu da şöyle göstermek istiyorum. Yine fotoğrafını çekebilirsiniz. Şöyle Color 216 fotoğrafını alabilirsiniz. Güzel canlı bir sarı. Ayçiçek modelinde sarı olmazsa olmaz tabii ki. Şöyle herhangi bir yerden tığımı geçirdim. Buradan da hafif biraz ipimi bırakıyorum. Geçiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi tığımı hafif bol bırakıyorum. Yukarıya doğru alıyorum bu ipimi. Üzerine aldım. Bu benim birinci fıstığımı yaparken bu ikinci sırada fıstık yapıyoruz. Birincisi. Üzerine aldım. Aynı noktaya, bakın aynı noktaya çekiyorum. Bu iki. Üzerine aldım. Çekiyorum. Bu da 3. Burada bu kısım önemli. Şu iki parmağımı da buradan tutuyorum ipimi. Bu tutacağım. İpim orada kalacak. Çünkü buradan geçireceğim tekrar tığımı. Geçirdim. Önce bir tane sabitledim. Bir tane de zincir çektim. Tekrar yapıyoruz. Bir üzerine almıyorum diğer tarafa geçerken. Şöyle hafif uzatıyorum. Bu benim birinci uzatmam fıstığımdaki. Şimdi ikinciyi yapıyorum. Üzerine aldım. Şimdi üçüncüyü yaptım. Yine bu iki parmağımla ipimi tutuyorum. Bırakmadan, çünkü buradan geçireceğim tığımı. İki tane var tığımda ilmek. İkisini birden çıkarıyorum, kilitledim. Bir tane de zincir çekiyorum. Bu kısım aslında sizin keyfinize kalmış. Burada üçlü değil de dörtlü, beşli bile yapabilirsiniz. İki de bırakmayın, çok az olur. Daha fazla da yapmayın. Çok bu sefer tombiş oluyor, tombul tombul oluyor, öyle söylüyorum. Bu sefer de çirkin duruyor, yani o kaba duruyor daha doğrusu. Ya en ideali 3, 4 bence. Yani 3, 4, 5 bile fazla oluyor. Ama ben ördüğüm şeylerde 3 yapmıştım. Öyle devam ediyorum şu anda.
Üzerine almıyorum bir diğerine geçerken şöyle sonuncuyu göstereyim. 1, 2, 3. Yaptığımız fıstık budur. Normalde fıstık yaparken burayı tutmadan direkt yapıyorlar. Ben hoşuma gitmiyor. Biraz açılmalar falan olabiliyor. Garanti olsun diye burayı tutuyoruz. Önce kilitliyoruz. Bir tane de zincir çekiyoruz. Şimdi yine bundan saydığımız zaman 16 tane olacak. Çünkü her bir trabzanın tepesine 16 tane yapıyoruz. Yani her birinin tepesine bir defa yaptığımız için toplamda 16 tane olacak. Şimdi hızlıca hemen ikinci sıramı da bitirip birleşme noktasını gösteriyorum.
Evet, toplam 16 tane fıstık oldu. Şimdi ilk yaptığım fıstığın şuradan tepesinden, şuralardan değil, şu tepesinden direkt kaydırma yöntemiyle yine birleştiriyorum. Hiç zincir falan çekmiyorum. Direkt ipimi kesiyorum. Şöyle hafif bir yük bırakıyorum ki arkadan yine hemen sabitleyeceğim şimdi. Herhangi bir yerden şöyle bir tane düğüm yapıp onu da ipi gezdireceğim şimdi üçüncü renkte zaten. Bu şekilde ikinci sıramızda oluşturduk arkadaşlar. Şimdi hangi renk yapsak diye hemen bakıyorum. Pembe yapalım şöyle. Pembemi aldım. Çok tatlı bir pembe. Yine bunu da şöyle önce göstereyim rengini, numarasını. Color 161'miş. Fotoğrafını almak isterseniz. Ekran fotoğrafını. Hemen açtım pembemi de. Şimdi artık üçüncü sıradayım. Üçüncü sırada, ay, özür diliyorum, ipim dolaşmış. Evet. Evet. Böyle istem dışı şeyler de olabiliyor tabii. Maalesef <laughs> videolarda. Pembeyi bıraktım arkadaşlar. Düğüm oldu resmen. Şimdi onunla uğraşmayalım. Vakit kaybetmeyin. Hemen tarçın rengimi aldım. Üçüncü sıradan şöyle başlıyoruz. Herhangi bir noktadan şöyle ipimi geçiriyorum. Yalnız burada dikkat edin. Fıstıkların arasından falan tığınız batmasın. Bozmayalım fıstıkları. Tam ikisinin arasından şöyle herhangi bir yerden geçirdim. Arkadan da bakın fıstıkların arasından çıkmış olacak. Şöyle ipimi aldım. Bir. İpimi şöyle sabitledim. Bir. İkinci zincirimi de çektim. İpimi arkadan gezdireceğim, dolaştıracağım ve saklayacağım. Üzerine aldım. Aynı noktaya tığımda 3 adet var ilmek. Önce ilk ikisini çıkarıyorum. Tığımda 2 adet var. Tekrar üstüne aldım. Aynı noktaya yarım yarım trabzanlar yapıyoruz yani. Yine şu anda 4 tane var tığımda. İlk ikisini çıkardım.
3 tane olduğunda tığımda hepsini aynı anda çıkarıyorum. Ve 2 tane zincir çekiyorum. Şimdi diğer fıstıkların arasına geçiyoruz. Üzerine aldım. 2 fıstığın arasından yine tığımı çıkardım dikkatli bir şekilde. Tığımda 3 adet ilmek var. Önce ikisini çıkarıyorum. 2 tane kaldı tığımda, 2 ilmek. Üzerine aldım. Tekrar aynı noktaya çıkardım. Tığımda 4 ilmek var. Yine ilk ikisini çıkarıyorum sadece. 2 tane yarım trabzan yaptım bakın. Üzerine aldım. Tekrar ilk ikisini çıkardım. Tığımda 4 adet var. Bu ilkinde zincirle başladığımız için farklı olmuştu. Hepsini birden 4 olduğunda çıkarıyorum. Sonra arasına 2 zincir. Bir diğerine atlıyorum. Yine iki fıstık arasına dikkatli bir şekilde batırıyorum tığımı. İlk ikisini tekrar batırıyorum. Yine ilk ikisini, tığımda 3 tane var. 4 olana kadar devam ediyorum. İlk ikisini çıkarıyorum. 3 tane yarım trabzanım var altta. 4 tane ilmek var. Hepsini aynı anda çıkarıp 2 tane zincir çekiyorum. Yine bu şekilde toplam hiç farklı bir şey yapmıyoruz. 16 tane şu modellerimizden olacak. 16 tane olduğumuzda yine sona gelmiş olacağız ve birleştirme noktasını yine göstereceğim. Artık bir sonraki sırada, 4. sırada kare motif haline getireceğiz. Hemen şimdi tarçın renginde geçip geliyorum. Evet, sırayı döndüm geldim arkadaşlar örerek şimdi birleştirme noktasındayız. Yine saydım, tam 16 tane olacak. Bu sayılar önemli çünkü. Şimdi şu kısımdan birleştireceğim. Yine kaydırma yöntemiyle. Şöyle. Sonra da hemen ipimi keseceğim. Ve anında şu işlemi de yapacağım ki ipim çıkmasın bir yerlerden, sıkıntı olmasın. Düğümü de attım. Şimdi bu rengi ne yapsak? Dördüncü sıramı, dördüncü sıram benim. Motifin artık kareye dönüştüğü hal. Yine gri yapalım. Taş rengi, daha doğrusu gri gibi görünüyor ama taş rengi daha doğru olacak. Tam gri değil. Şöyle hemen ipimi aldım. Artık şimdi yuvarlak motifimizi kareye çevireceğiz. Herhangi bir yerden başlayabilirim. Herhangi birinin ortasından aldım şöyle ipimi. Yine hafif şöyle bıraktım ki ipimi arkadan gizleyerek yine yürüteceğim. 1, 2. Eğer sıkı çekiyorsanız 3 tane çekebilirsiniz zincirinizi. Üzerine aldım. Aynı noktadayım. İkili trabzan yapıyorum. 1. Önce iki tanesini çektim. İkinci de iki tanesini. Yine aynı noktaya yine ikili trabzanımı yapıyorum. 2, 2 çıkardım. Şimdi aralarda hiç zincir yok. Üzerine aldım. Bir diğer boşluğa geçiyorum. Toplam 3 tane ikili trabzan yapıyorum.
Şimdi artık burada köşe oluşturalım. Üzerine 2 defa doluyorum. Üçlü trabzan yapacağız. 2 kere dolayarak üçlü trabzan yapacağız. O da şöyle oluyor. Şu anda 4 tane var tığımın üzerinde ilmek. Önce ilk ikisini, sonra ikisini, sonra da kalan ikisini çıkarıyorum. Üzerine tekrar 2 kere doluyorum. 3 tane yapacağız aynı şeyden. 3 kere. Önce ikisini çıkardım, sonra diğer ikisini, sonra kalan ikisini. Yine 2 kere doladım tığıma. Aynı noktadayım. Önce ikisini çıkarıyorum. Tığımda 3 tane var. Sonra diğer ikisini. Tığımda 2 tane kaldı. İkisini birden çekip çıkarıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Bunu yapmamızın sebebi kareyi düzgün oluşturabilmek. Eğer burada ikili trabzan yapsak, üçlü değil de bu kadar düzgün bir kare motif elde etmeyebiliriz. Bu motifte mesela ne bir, şimdi siyah olduğu için tam göstermiyorum, dikkat, belli olmuyor diye. Şimdi yaptığımızda siz de göreceksiniz. Ne bir ütü var, ne bir bu ahşap motifler için hani sabit dursun diye çubuklara takılıp da motifler böyle bir gece durduruluyor. Ne bir onda yapıldı. Yani hiçbir şey yok. Düzgün yapıldığı takdirde gayet de düzgün kareler elde edebiliyoruz. 2 kere doladım. Aynı noktadayız. Bu üçlü gruptan bir de tekrar 2 tane zincirden çok çektikten sonra aynısını yapıyoruz. Şöyle önce ilk ikisini, sonra diğer ikisini, sonra kalan ikisini. 2 kere doluyorum tığıma. Tekrar önce ikisini, sonra diğer ikisini, kalan ikisini çekiyorum. Tekrar 2 tane doladım. Artık sonuncu bu. 2, 2, 2. Birinci köşem oluştu. Şimdi hemen diğer boşluğa geçerek normal 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Bu üçlü trabzanlar sadece köşelerde olacak ve bu sıraya mahsus olacak. Sadece köşede üçlü trabzanlarımız, diğerleri ikili. Şimdi diğer boşluğa geçiyorum. Hızlı yapmamın sebebi farklı hiçbir şey yok. 3 tane ikili trabzan. Birinci grup, ikinci grup, üçüncü grubu da yapıyorum. Üçüncü gruptan sonra tekrar köşe oluşturacağız. Şimdi o yüzden aşağıdaki sayılara lütfen dikkat edin. Bu yukarıların düzgün olabilmesi için buradaki sayılar önemli. Kare oluşturabilmemiz için. Şimdi burada köşe oluşturacağız. İki köşenin ortasında 1, 2, 3 tane üçlü grubumuz var. 2 kere doluyorum.
Önce ikisini, sonra ikisini, sonra diğer ikisini. 3 kere doluyorum. Önce 2, sonra 2, kalan 2. Bu şekilde ikinci köşemi de oluşturuyorum arkadaşlar. Farklı hiçbir şey yok. Arada 2 zincir. Şu kısım. 2 zincirden sonra devam ediyorum. Aynı 3 tane, 2 tane dolayarak yaptığım üçlü trabzan. Artık bundan sonra farklı hiçbir şey yok. Yine şuradan sonra yaptığımız gibi birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup. 1, 2, 3. Bu gruba tekrar trabzanlarımı yapacağım. Bu şekilde sırayı dönmüş olacağım. Birleşme noktasında hemen görüşelim. Evet arkadaşlar, bu sırayı da bitirdik. Dördüncü sıradaydık. Yine açık renk, taş rengimi aldım ve başlamıştım. Şimdi buradan başlamıştık. Şuradan iki tane grup yaptıktan sonra böyle üçlü grup, ikili trabzandan oluşan. Sonra hemen köşeye geçmiştik. Arada da 3 tane olacaktı. Bakın zaten öyle denk geliyor. Sayıları da riayet ettiğinizde aynı şekilde denk geliyor zaten. Burada şimdi sonuncu grubumda yapmış oldum. Arada bakın yine 2 tane köşe arasında 1, 2, 3 tane grubum oldu. Şimdi birleştiriyorum bunu. Şu kısımdan yine kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Buradan da çektim. Şimdi sıkı olmayacak şekilde, eğer eliniz sıkıysa 3 tane çekebilirsiniz burada. 2 tane zincirimi çekiyorum. Aynı renkte devam ediyoruz bu son sırada. Artık bu son sıramız. Üzerine aldım. Şöyle hemen dibine ikili trabzanımı yaptım. Çünkü bu bunun üstündeki trabzandı. Hemen dibine yaptığımda da üzerindeki. Her birinin tepesine bir trabzan yapacağız çünkü. İkili trabzan. Burada hiç farklı bir şey yok. Köşeler dahil. Şöyle ikili trabzanlarla dolduracağız. Çünkü aşağıda tam kare formunu artık elde ettik. Tekrar yukarıda köşelerde üçlü yapmamıza gerek yok. Bu sefer form bozuluyor. Düzgün olmuyor. Şimdi köşeye geldim. Yine 3 tane, önce 3 tane ikili trabzanımı yaptım. Araya 2 zincir çektim. Çok sıkı olmasın. Üzerine aldım. Tekrar 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Ve köşemi oluşturdum. Şimdi burası önemli. Her birinin tepesine yapıyoruz ya normalde. Her birinin tepesine bir tane. Şimdi burada şunun tepesine şuraya batmıyoruz. Şuradan başlıyoruz ilk. Yani ikisinin ortasından başlıyoruz yapmaya. Şöyle.
Yine her birinin tepesine bir defa olacak şekilde sıranın sonuna kadar gidiyoruz. Köşelerde hiçbir farklılık yok. Dediğim gibi aynı şekilde köşeye geldiğimizde 3 tane ikili trabzan, araya 2 zincir, tekrar 3 tane ikili trabzan. Burada tabii ki şu son kısmı da yapıyoruz. Sonra yine köşeye gelmiş oldum. 3 tane ikili trabzan. İkincisi bu. Bu da üçüncüsü. Araya 2 zincir. Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Hiçbir farklılık yok. Bu sırayı tabii ki yapmaya da bilirsiniz. Şu kısmı da tekrar göstermiş olayım. Şuraya batmıyoruz. Bir sonrakine. Yani bu köşeden sonra iki trabzanın arasına batıyoruz ilk. Bu şekilde devam ediyorum. Bakın dediğim gibi düzgün kare formu elde edebilmek için şu bir önceki sırada yaptığımız işlem çok önemli. Yoksa tam anlamıyla kare olmuyor. Dediğim gibi bakın gördünüz zaten şimdi ördüm. Herhangi bir motif bekleticisinde bekletmedim. O da ismini bilmiyorum. Bende de olmadığı için herhangi bir şeyde bekletmedim. Ütü yapmadım. Gayet de düzgün kare formu elde ettim. Şu yaptığımız işlemlerden dolayı. Rengi de gayet güzel oldu bu arada. Yani ben siyah da en çok seviyorum bu ayçiçek şeyini ama sarı girsin her şekilde güzelleştiriyor aslında ayçiçek motifini. Bu şekilde arkadaşlar hemen hızlıca dönüp bitirip artık motifimi keseceğim ipimi. Bu sırada bitirebilirsiniz bu arada. Zaten kare formu oluşuyor. Sadece mesela bu baktınız bu hemen ölçelim. Şöyle bir ölçelim. Tam şurası bitmedi tabii ki ama şöyle yaparsak gerçek ölçü olur. 12 santim olmuş arkadaşlar tam. 12 santim. Baktınız bu 12 santim size büyük. Şu ilk yaptığınız griyi de bitirirsiniz. Tam 10 santim oluyor. Bakın 10 santim. Ya da sadece sık iğne geçebilirsiniz. Sık iğne yapacaksanız eğer son sırada yine buraya geldiğinizde deneyerek yapabilirsiniz. Şimdi ben hiç yapmadığım için sayı biraz tam doğru vermeyebilirim ama yine geldiniz her birine bir kere battınız. Trabzanların üstüne buraya geldiniz. Muhtemelen iki tane yaparsınız. Bir zincir çekersiniz. Tekrar iki sık iğne yaparsınız aynı noktaya. Muhtemelen öyle tutacaktır. Öyle deneyerek yapabilirsiniz. Şimdi ben hemen ipimi artık keseyim dolaşayım. Ölçüyü de tam tekrar vermiş oluruz. Şimdi birleştireceğiz tekrar. Son sıramızda da artık motifimizi bitirdik. Şu kısımdan şöyle birleştiriyoruz.
Çevirdim. Şöyle arkadan yine hemen herhangi bir yerden düğümümü attım, çektim. İplerimi de sonra temizleyeceğim. Güzel bir görüntü olsun diye. Arkası önü tertemiz olmalı. Şöyle biraz geçirelim. Evet, bu şekilde kare formuna çevirmiş olduk güzelce. 1, 2, 3, 4, 5. Toplam 5 sıradan oluştu. 4. sırada da bitirebilirsiniz sizler. Toplam şuradaki trabzan sayımız da 20 oluyor arkadaşlar. Buraya geldiğimizde trabzan sayımız 20 olmalı. Düzgün görüntü oluşsun diye, şöyle tam kare formu oluşsun diye bu sayılar önemli dediğim gibi. Evet, motifimiz bitti arkadaşlar. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.